Farklı ülkelerden yaklaşık yüz çocuk İstanbul'da buluştu. Önce bir boğaz turu, sonra dev akvaryum gezildi. altıncı Uluslararası Barış Ekmeği Festivali'nde çocuklar unutamayacakları bir gün geçirdi.
Tam on iki ülkenin çocukları İstanbul'da buluştu. Onları kendi yaşıtları karşıladı.
Çok güzel, evet. İstanbul çok güzel. Arkadaşlar, yeni arkadaşlar. Ve çok güzel.
Önce kısa bir boğaz turu yaptılar. Sonra dev akvaryumu gezdiler.
Çok güzel bir yer. Burayı çok sevdim.
Ben de çok sevdim.
Esenler Belediyesi Barış Ekmeği Festivali'nin bu yıl altıncısını düzenledi. Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılı kapsamında yurt dışından gelen çocuklar misafir edildi. İstanbul turu yapıldı.
Diğer ülkelerden gelen arkadaşlarınız da var.
Evet. Evet, onlarla arkadaş olduk. Çok sevdik onları.
Dev akvaryum en ilgi göreni oldu. Çocuklar böylece İstanbul'da hem kısa bir tur yaptı hem de yeni arkadaşlar edindi.
Benim annem Arapça biliyor. Onlar tercümanlık yapıyor.
Hatta arkadaş olduk, bazılarının isimlerini bile öğrendik. Ahmet, Muhammed.
Onlar da bizi seviyorlar.
Bir sonra bir daha gelmek ister misin?
Evet.